Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde gün sonuna hoş geldiniz sevgili seyirciler. Gün sonunun ilk programını ağırlamak istiyoruz şimdi. Pro, e, stüdyo pro, e, stüdyoda kendisi Doktor Tülin Güzel, AIMS Analitik Bilgi Yönetim Çözümleri'nin kurucusu.
Evet. Evet. Evet.
Evet, kurucusu ve genel müdürü aynı zamanda.
Evet.
Evet Tülin Hanım, aslında biz merak ediyoruz. AIMS Analitik Bilgi Yönetim Çözümleri özellikle pandemi döneminde oldukça yoğun ve aktif çalışıyor olmalı. Bize şirketinizin aslında bir geçmişinden bahsedebilirsiniz.
Kesinlikle.
Kaç yıllık, ne şekilde aslında işlerinizi icra ediyorsunuz?
AIMS Analitik Bilgi Yönetimi Çözümleri iki bin yılında kurulmuş bir şirket. Kuruluş amacımız da ham verilerin bilgiye dönüştürülmesi ve bu bilginin kurumlara, e, zeka sağlayabilmesi, kurumların karar mekanizmalarına entegre edilebilmesi.
yirmi yıllık.
yirmi yıllık, yirmi yıl önce, evet, pek çok insanın bizim verimiz yok dediği bir dönemde biz S P S S'in Türkiye distribütörü olarak kurulduk.
yirmi yıllık.
İlk ismimiz S P S S Türkiye idi. iki bin dokuz yılında I B M firması S P S S firmasını satın aldıktan sonra da iki bin on iki yılına kadar yine S P S S Türkiye olarak çalışmaya devam ettik. Akabinde de I B M çok büyük bir yazılım devi artık ve analitik alanda çok güzel çözümleri de bünyesine katmaya devam ettiği için biz ismimizi AIMS Analitik Bilgi Yönetimi Çözümleri olarak değiştirdik ve yolumuza AIMS olarak devam ettik.
Doğru. Tam da evet.
Evet ve şu an I B M'in hem Watson çözümleri hem Cloud Pak for Data dediğimiz analitik çözümleri, S P S S yine hala var. E, açık kaynak koddaki çalışmalar, oluşan uzmanlığımızla birlikte farklı sektörlerde farklı iş ihtiyaçlarına özel çözümler sunmaya devam ediyoruz. Yolumuzdan hiç sapmadık. Her zaman makine öğrenmesi, öngörüsel analizler, yapayzeka, hep bu yol, derin öğrenme, hep bu şekilde ilerledik ve şu anda bu şekilde devam ediyoruz.
Yapayzeka da günümüzün konusu aslında. Çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Biliyorsunuz dijitalleşme tarafında da tam da milenyuma girerken kurulmuşsunuz. Aslında o da önemli bir tarih, iki bin yılında ve o yıllarda bir internet iyice artık gelişmeye başlamıştı.
Evet, evet.
Herkesin evine bir şekilde bilgisayar girmeye yavaş yavaş böyle insanlar bilgisayara yoğunlaşmışlardı iki bin yılında ve ham veri konusu ortaya çıkmıştı.
Hı hı. Kesinlikle.
Büyük veri dediğimiz aslında big data denilen konu değil mi? Ham veri, büyük veri.
Kesinlikle.
Bize bu kavramlar hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, ham veri, verinin işlenmemiş hali. Gözlerinizi kapattığınızda bir markette alışveriş yapıyor olabilirsiniz. Kasada gözlerinizi kapatın, dit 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 seslerinin her biri arkasında sisteme bir veri gönderiyor aslında. Günümüzde e, sosyal medyadaki yazışmaların her biri yapısal olmayan bir veri üretiyor durumda. İşte kameralar hayatımıza girmiş durumda. Bunların her biri tamamen görsel anlamda, video anlamında bir veri üretiyor durumda. Ee, bunun anlamı şu, siz bu verileri kullanmayı bilirseniz, nasıl kullanacağınızı adresleyebilirseniz, yani iş ihtiyaçlarınızı veri gözüyle kelimelere dökebilirseniz yapamayacağınız bir şey yok.
Hı hı.
Bu sizin için çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Maliyet avantajı sağlıyor, güvenlik avantajı sağlıyor, yeni e, müşteri avantajı sağlıyor, elinizdeki müşterileri koruma avantajı sağlıyor, rekabet edebilme avantajı sağlıyor, daha iyi eğitim verebilme, daha az kaynaklı, daha iyi sağlık hizmeti sunabilme avantajı sağlıyor. İstediğiniz yönde bunları kullanabiliyorsunuz. Güvenlik avantajı sağlıyor.
Doğru.
Dolayısıyla burada kritik olan verilerin e, kurumsal zekaya dönüştürülebilmesi. Bu yolda aslında süreçler bir, verilerin toplanması, saklanması, verinin güvenliğinin sağlanması. Bu en fazla yatırım getiren, gerektiren nokta baktığınızda. İkinci aşamada aslında pek çok kurumun e, yaptığı şey ve hala da çok fazla e, içerik ürettiği nokta raporlama.
Hı hı.
Verilerden geçmişte ne olmuş, bugün ne oluyor sorusuna cevap aldığımız nokta.
Hı hı. Hı hı.
Ama raporlamada şöyle bir riskimiz var. Binlerce rapor alabilirsiniz. Çok süslü ekranlardan binlerce raporu e, iş kullanıcılarına, yöneticilere sunabilirsiniz. Her soru sorulduğunda yeni bir rapor mimarisi tasarlayabilirsiniz. Ama e, öngörüsel analitikler, yapayzeka, makine öğrenmesi tarafındaki süreçlere girmediğiniz sürece e, elinizdeki rapor miktarını artırmaktan öte bir şey yapamaz hale gelirsiniz.
Hı hı.
Aslında toplanan verilerin en fazla kuruma değer kattığı nokta öngörüsel analitikler, yapay zeka e, dediğimiz bu verinin karar alıcı nitelikli bilgiye dönüştürüldüğü nokta oluyor.
Hı hı.
Bu noktada da bizim yaptığımız çalışmalar esas bizim uzman olduğumuz alan. Bir sonraki aşamada da e, özellikle görüntü analitiğiyle birlikte devreye giren derinlemesine öğrenme dediğimiz yöntemler oluyor.
Hı hı.
E, derinlemesine öğrenme projelere çok farklı bir boyut ekliyor e, baktığınızda.
Hı hı.
E, bir sonraki adımda da biz kurumlara katılan zekanın aslında bu analitik bilginin de raporlanması gerektiği noktasına geliyoruz ve bilgi raporlandığında bu karar mekanizmasına etki edecek e, tasarımlar ve bunlarla ilgili uygulama sonuçları rapora döküldüğünde işte o zaman yöneticiler önlerinde neydi? Hani ne uyguladım? Politikam ne şekilde değişti gelen bu bilgiyle, yapay zekayla ve uygulama sonucu ne oluyor? Benim iş yapış şeklimi nasıl değiştiriyor? Bunu izleme imkanı bulabiliyorlar.
Hmm. Evet, bu verileri de siz topluyorsunuz. Bunların aslında verilerin yorumlamasını yapıyorsunuz bir şekilde bu rapor, raporlarda, değil mi?
Veriler toplanıyor. Ee, günümüzde e, kurumların büyük veri ambarlarında bu veriler sürekli toplanıyor.
Bir göz açıp kapayıncaya kadar dediniz, değil mi?
Evet, o kadar çok toplanıyor, veri akıyor ki veri kaynaklarımıza. E, telekom operatörlerini düşünün, yapılan her çağrı aslında arkada bir veri biriktiriyor.
Doğru. Bunların hepsinin aslında raporlanması gerekiyor ve üst yönetime gitmesi gerekiyor.
Bu her nokta için tabii ki ve bilgiye dönüştürülmesi gerekiyor ki üst yönetim gerçek anlamda o veriden fayda sağlayabilsin ve karar mekanizmalarına bu bilgiyi entegre edebilsin, iş yapış şekillerini evrimleştirebilsin.
Ve bilgiye dönüştürülmesi. Evet. Bunların analizini yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Bir takımınız var muhtemelen ve şirketler bundan ne gibi fayda sağlayabiliyorlar anlattınız zaten.
Hı hı.
Şirketler bu analizlere yönelik kararlarını alabiliyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Evet, bu gibi konular, bunun dışında hangi konularda şirketlere destek olabiliyorsunuz?
Ee, bizim işimiz dediğim gibi tamamen e, öngörüsel analitikler alanında farklı sektörlere çözümler üretebilmek.
Çözüm üret.
E, bu sektörlerin başında e, bankacılık ve finans sektörü geliyor, sigorta sektörü geliyor. E, bankacılık sektöründe yaptığımız çalışmalarda e, müşteri tarafında yaptığımız çalışmalar var, operasyonel tarafta yaptığımız çalışmalar var. Müşteri tarafında yaptığımız çalışmalarda önceliğimiz e, müşterinin daha uzun süre o banka ile çalışmasını sağlamak ve karlı bir müşteri olarak çalışmasını sağlamak. Bu noktada müşteri değer segmentasyonu, müşteri davranış segmentasyonu ile müşterinin davranışlarını anlayabilmek ve e, öngörebilmek. E, ürün eğilim modellemeleri ile evet bu müşteri bizim için karlı bir müşteri, şu davranış segmentinde ama bu müşterinin ürün eğilimi ne yönde? Gerçekten o eğilimi olan ürünlerini kullanıyor mu? Finansal çözümleri kullanıyor mu sorusuna cevap almak ve kabul etme olasılığı, eğilimi yüksek olan önerilerle bu kişilere gidebilmek yönünde oluyor. Bunlar müşteri tarafındaki, müşteriyi eğer kaybetme riskimiz varsa bunu müşteriyi kaybetmeden öngörebilmek ve ne yaparsam müşteriyi kaybetmeden geri kazanır mı sorusunun cevabını alarak o müşteriyi kaybetmeden geri kazanmak. Çünkü müşteriyi kaybettikten sonra geri kazanmaya çalıştığınızda çok daha fazla kaynak ayırmanız gerekiyor. Yeni müşteri kazanımının mevcut müşteriyi korumadaki maliyetlere göre yüzde kırk yedi daha maliyetli olduğunu da biliyoruz minimum. Dolayısıyla müşteriyi kaybetmeden kazanma. Bu işin bir de insan kaynaklarına dokunan yönü var. Evet, siz müşteri segmentasyonunuzu yaptınız, değerli müşterilerinizi biliyorsunuz. Bu müşterilerin yönetecek olan e, temsilcileriniz gerçekten o müşterilerin hizmet aldığı şubelerde çalışıyor mu?
Hmm, temsilcileri de aslında bir şekilde analizini yapabiliyorsunuz.
Tabii ki burada da insan kaynakları analitiği devreye giriyor ki hani doğru çalışanla doğru müşteri kitlesini aynı değerlikte kitleyi buluşturabilirsiniz ve doğru hizmeti sağlayabilirsiniz.
Çok güzel. Hı hı.
Bir de bankacılık tarafında biliyorsunuz dijital kanallara verilen önem her geçen gün artıyor.
Gittikçe artıyor, doğru.
Ve özellikle şu pandemi döneminde pek çok müşteri dijital kanallara geçiş yaptı.
Dijitalleşmeye geçti.
Pandemi öncesinde biz şuna bakıyorduk. Hangi müşterilerim dijital kanallarımda benim için karlı müşteri konumunda, ben başka hangi müşterilerimi dijital kanallara taşıyabilirim?
Hı hı. Tabii.
Şu an bu müşterilerde otomatik bir geçiş oldu ama şimdi bakılması gereken şey şu: bir, benim hangi müşterilerim hiç beklemediğim halde dijital kanallara geçmiş durumda? İki, pandemi sonrasında benim bu müşterileri dijital kanallarda tutmam, korumam, bunların dijital kanallardan kaçmaması benim avantajıma, maliyet avantajıma her şeyden önce.
Hı hı.
Ben bunun için ne yapmalıyım? Hangi müşteri segmentlerimde bu riski hangi oranda görüyorum? Bunu öngörebilmek ve bu oluşmadan engel önlemini alabilmek.
Evet. Evet. Hı hı.
Bir tarafta da evet dijital kanallara geçti müşteriler ama mobil bankacılıkta, internet bankacılığındaki çoğu insan mobili tercih etmiş durumdalar. E, mobil bankacılıkta işlem yaparken beklemeye tahammülünüz var mı?
Çoğu müşterinin yoktur.
Yok maalesef. Ama bir taraftan da güvenlik açıkları var.
Evet, güvenlik açıklarının dijitalleşme bu konuda çok önemli. Bu konuda da yardımcı olabiliyor musunuz AIMS teknoloji olarak?
Evet, evet, evet.
Daha çok bankacılık ve finans sektöründe önemli konular bunlar.
Özellikle bankacılık sektöründe e, fraud dediğimiz sahtecilikle mücadele çok önemli. Çünkü veri akarken sizin orada bir sahtecilik girişimi olduğunu anlamanız ve bununla ilgili uyarıyı çıkartmanız gerekiyor ki anlık e, ya da sistemin anlık karar alabilmesi gerekiyor ki o olay gerçekleşmesin.
Anında tespit edebiliyorsunuz. Hı hı.
Saniyeler içerisinde gelişen bir şeyler söz konusu. Sahtecilik tarafında uğraşan insanlar genellikle deniyorlar, deniyorlar, deniyorlar. Açık buldukları an çok ciddi bir miktar parayı indirip ondan sonra yok oluyorlar.
Siz bunu tespit edebiliyor musunuz?
Edebiliyoruz, edebiliyoruz. Bu tamamen yapay zekanın bize verdiği bir güç. Günümüzde pek çok sistem kullanılıyor bankacılık tarafında. Daha çok e, karar kural bazlı, iş bilgisine dayalı, işte kişilerin oluşturduğu bir saldırı oldu, belki bir kayıp yaşandı, ha bu yönden bir gol yiyoruz deyip bir iş bilgisiyle oluşturulan kurallara göre yönetilmeye çalışılan sistemlerdi. Bu bütün dünyada böyleydi. Akabinde de kapalı sistem çözümler kullanılmaya başlandı. Kapalı sistem çözümlerde de birileri evet e, bu yöntemleri kullanıyor, makine öğrenmesi yöntemlerini kullanıyor ve e, bir takım modeller geliştiriyor ama diyor ki e, bunu ben sizin bankacılık sisteminize gömerim, bu modelle altı ayda bir, yılda bir kere bunu ben güncellerim.
Hı hı.
Bunun için de bütün dünyadaki müşterilerin verilerini tek havuzda toplarım ve bunun üzerinden modelleri oluşturur getiririm.
Hı.
Artık bu işe yaramıyor. Çünkü çok fazla yanlış alarm üretiliyor bu sistemlerde. Bu yanlış alarmlar insanlara e, hani müşteriyi bekleteceğine boş ver alarmı noktasına getiriyor.
Hı.
Ve bizim sunduğumuz sistemlerde yanlış alarm sayısı çok az. Çünkü akan veri üzerinden sistem eğitiliyor.
Hı hı.
Modeller sürekli güncelleniyor ve gerçek zamanlı bir karar destek mekanizması oluşturuluyor.
Hı hı.
Şu an dünya bu yönde ilerlemeye başladı ve çok ciddi projeler bankacılık tarafında gelmeye başladı. Pandemi dönemi de gösterdi ki bankaların bu yöndeki yatırımlarını hızlandırması gerekiyor.
Evet, bu alanda aslında belli bir teknoloji var. Siz de buradaki teknolojileri görüp en iyisini herhalde uygulamaya çalışıyorsunuz AIMS olarak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Pandemi sürecinde de özellikle çok önemli olmaya başlamıştır bu hızlı karar alma süreci, değil mi?
Kesinlikle.
Dijitalleşme iyice arttığı için.
Evet, evet.
Bu dönemde özellikle yoğunlaştığınız, daha da artan hizmetleriniz olabildi mi? Servisleriniz olabildi mi değişen koşullara uyum sağlamak açısından?
Pa- evet. Pandemi döneminde e, sigorta sektöründeki müşterilerimiz daha fazla kaynak istemeye başladılar.
Hmm.
Analitik çalışmalara olan ihtiyaç, karar mekanizmalarını güçlendirme ihtiyaçları arttı.
Hı hı.
Bankacılık tarafında yepyeni projeler konuşmaya başladık ve iki projeyi, iki büyük projeyi hayata geçirdik.
Hı hı.
Dolayısıyla e, pandemi döneminde biz evet evdeydik ama e, daha hızlı çözüm üretme yönünde, iş ihtiyaçlarını dinleyerek iş birimlerinin e, pek çok çalışma yapmamız gerekti.
Hı hı. Evet, onu soracaktım. Doğru. Daha hızlı ve akıllıca karar alma önemli oldu bu dönemde, değil mi?
Daha hızlı, evet.
Şirketler için de önemli oldu.
Çok önemli oldu. Tabii, tabii.
Ve aslında ben merak ediyorum, maalesef pandemi sürecinden halen daha geçiyoruz. Tamamen sonuçlanmış bir süreç değil. Covid on dokuz halen daha bizim için kurtulmamız gereken bir yöntem. Sağlık alanında yaptığınız çalışmalar oldu mu bu dönemde?
Oldu. Sağlık alanında biz ilk olarak e, veriler akmaya başladı. E, veri kanallarından verileri çekip e, önce bir hani dünya bazında analizler yapalım diye baktık. Bir takım modeller oluşturduk. E, daha sonra Türkiye'ye özel modeller oluşturduk. E, bu pandemi döneminde çok ilginç bir şekilde e, yaptığımız modellerde hep aşırı öğrenme oldu. Bunun anlamı şu, veriyle ilgili bir takım sorunlar söz konusuydu. Bundan üç ay önce ben size e, tahmin modelimi gösterseydim, anlatsaydım, e, o model şu anki durumu güllük gülistanlık gösteriyordu. Çünkü iyiye gidişe dair bir aşırı öğrenme söz konusuydu.
Evet.
Aslında dünya pandemide veriyi doğru sağlama noktasında sınıfta kaldı. Dolayısıyla biz bu modellerin hiçbirisini açıklamadık.
Hı hı.
Dünyada yapılan, Amerika'da yapılan, farklı ülkelerde yapılan akademik çalışmalardaki sonuçlara baktık. Aslında hepsinde belli bir e, veri kaynaklı sorun söz konusuydu.
Hı hı, hı hı.
Ama e, iki binli yıllarda, hatta e, geçmişi bunun e, daha eskiye de dayanıyor.
Hı hı.
iki binli yıllarda e, uluslararası bir rapor açıklanmıştı. E, dünyada bir pandemi söz konusu olursa, bir salgın hastalık söz konusu olursa e, veri ne şekilde toplanabilir, bu veri ne şekilde e, kullanılabilir, analiz edilebilir diye çok detaylı bir rapor hazırlanmıştı.
Evet. Tabii. Çok önemli.
Oradaki amaç şuydu, farklı kanallardan verinin bir doğru olarak akması, toplanması, hiç kimsenin veriyi saklamaması ve bu veri akarken de eş zamanlı olarak aksiyonlar üretilebilmesiydi amaçlanan şey.
Hı hı hı.
Bu ta o zaman yirmi yıl önce aslında yayınlanan bir rapordu.
Evet.
E, dijitalleşmeyle birlikte I O T gündemimizde veri toplamak her zamankinden çok daha kolay.
Tabii.
E, bu veriyi analiz ettiğinizde sonuçlarını paylaşabilmeniz, aksiyon alabilmeniz her zamankinden daha kolay.
Evet.
Ama pandemi döneminde dünya bunu yapamadı.
Ama şey şaşırtıcı Tülin Hanım, yani siz açıkçası daha bir olumlu bir tablo görmüşken bunun halen daha endişe edici rakamlara ulaşıyor olmamız şu anda.
Ama biz onu doğru bulmadığımız için yayınlamadık. Çünkü e, modelde bir aşırı öğrenme vardı.
Hmm.
İyiye gidişe dair bir aşırı öğrenme vardı.
Hmm.
Bu hani baktığınızda bütün ülkelerde, Amerika'da dahil sayıların doğru e, verilmediğiyle ilgili bir şeyler söylendi biliyorsunuz.
Vakalarla mı alakalı?
E, vakalarla alakalı ya da test sonuçları yeterince test yapılmadığı dünyada söylenen şeylerdi.
Test sonuçlarıyla alakalı.
Dolayısıyla hani veri konusunda veri olmayınca istediğiniz kadar iyi yöntemi kullanın, hiçbir şey elde edemiyorsunuz.
Önemli olan veri.
Verinin doğru olarak akması gerekiyor.
Aslında bunu Türkiye'de çok daha rahat topluyorsunuzdur muhtemelen siz. Bankacılık sektörü için dediniz.
Bankalarımız kendi verilerini zaten topluyorlar.
Topluyorlar zaten. Onlar sağlıklı veriler.
Perakende sektöründe örneğin
Onu soracaktım. Bankacılık konuştuk, sağlığı konuştuk, perakende sektörünü konuşalım.
Tamam, perakende sektörü biliyorsunuz özellikle market zincirleri e, online alışverişte aslında çok şanslıydılar.
Evet.
İnsanlar giyim alışverişini bıraktı ve marketlere yöneldi.
Şu anda en çok kullanılan orası oldu.
E, ne oldu pandemi döneminde? En çok ihtiyaç olunan ilk dönemler e, marketler teslim edememe gibi bir sorun yaşadılar.
Çok fazla talep olunca değil mi?
Çok fazla talep olunca, bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada yaşandı. Şimdi Amerika ne konuşuyor? Amerika e, insanların online sipariş vermesi, ödemeyi yapması, gelip marketten paketini teslim alması ve karanlık market dediğimiz içeriye insanın girmemesi.
Evet. Doğru.
Marketlerde sadece e, çalışanların dolaştığı, ürünü topladığı bir yapıyı konuşmaya başladı.
Doğru.
Pandemi döneminde öğrendik ki e, akan veriyi e, marketler zincirleri analiz edemediler. Anlık planlama yapamadılar. Anlık hedef değişimi, strateji değişimi yapamadılar. Bu belli bir süre aldı ama en azından e, belli e, daha agile olan, daha yenilikçi kurulmuş belli markalar biraz daha hızlı adapte oldu. Bunların hepimiz biliyoruz kim olduğunu.
Evet.
Arkasından da çok büyükler gelmeye başladı. Giyim alışverişinde de şöyle bir şey yaşandı. İnsanlar evet hani biraz giysiye de bakayım demeye başladığı noktada siparişler geç geldi. Bunu insanlar sorun etmedi ama üzerine olmayan bir ceketi geri vermek istediğinde kargo gelip bunu almadı.
Hı hı.
Bu da insanlarda olumsuz alışveriş deneyimini oluşturdu.
Dijitalleşmede.
Dijitalleşme evet var. Dijital olmak demek o ürünü online'dan satmak değil. Biz bunu hep söylüyorduk. Pandemi döneminde bu çok net anlaşıldı. Biz diyorduk ki dijitalleşme demek, evet sen dijital kanalları kullanmaya başlıyorsun. Senin dijital kanalları kullanmaya başladığında iş yapış şeklin değişiyor. Deli gibi veri akıyor. Sen bu veri, akan verileri doğru bir şekilde modellemelisin ki hem müşterinin sepetindeki ürün miktarını artırabilesin, hem de müşteriyi uzun vadede memnun edebilesin.
Hı hı. Hı hı. Siz bu noktada yardımcı olabiliyor musunuz verilerine?
Veri olduğu sürece tabii ki ki dijital kanallarda da veri çok. Aslında burada müşterinin e, davranış segmentasyonu biraz önce bankacılıkta bahsetmiştik.
Evet, evet.
E, burada da giyim alışverişinde müşterinin hangi ürün segmentlerine gittiği mesela. E, bir müşterinin e, çok önem verdiği e, bir segmentte alışveriş yaparken o segmentteki bir ürün grubu ile ilgili önerine bir indirim kuponu çıktığını düşünün.
Tabii. Tabii.
Bu müşteri e, o ürünü aldı, e, eğer iade etmek istiyor. Ne kadar yoğunluk kargo tarafında ne kadar talep olduğu, hangi kargo şirketi üzerinden iade ile ilgili ne kadar talep olduğunu görüyorsunuz, veri akıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki bir ay içerisinde talep ne şekilde değişecek? Bunu öngörebilmek Çok kolay bir şey.
Ancak verilerle değil mi Doktor Tülin Güzel?
Ve bu öngörüye göre olabildiğince hızlı bir şekilde aksiyon alabilmek, iş yapış şekillerimizi evrimleştirebilmek hiç de zor değil.
Evet. Çok e, gerçekten faydalı bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz. Biz de AIMS Analitik Bilgi Yönetim Çözümlerine başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Doktor Tülin Güzel, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.